Söyle evladım derdini. Senin içine cin girmiş evladım. Bir iksir hazırlayacağım. Dağdan bayırdan böyle topladığım organik otlardan, çiçeklerden yapacağım. Hiçbir şey kalmayacak. Tek seansta bunları çıkarıp senin için alacağım. Bunu al iç evladım, çok rahatlayacaksın. Tadını, aromasını, organikliğini veren o zaten. O çıkarır cinleri.
Gayet normaldir. Dilinde uyuşma olur, başına biraz dönme olur, miden bulanır. Ama onları söker alır içinde.